Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız, Hızır kılavuzumuz olsun. Erenlerin, gerçeklerin üst ümmetleri daima üzerimizde hazır ve nazır olsun. Cenab-ı Hak, hak ve hakikati ve gerçekliğe ulaşma noktasında bize hidayetini, bize bilgiliğini nasip etsin. Cenab-ı Hak ölmeden önce ölüp, gerçek dirilerden ve görenlerden eylesin. Bugünkü muhabbetimizin konusu nefsi bağlı gerek. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın buyruğunda olan 12 nesneyi bağlayıp 14 nesneyi açma olarak ifade edilen işleyişi işliyoruz. Yani herkesin kendisinde vücut azalarından çıkacak kötülükleri nasıl bağlaması gerektiğini, aynı zamanda da bu bağlamayla birlikte Cenab-ı Hakk'ın kapısını nasıl açabileceğinin en güzel ifadeleri aslında bunlar. Peki, nefsi bağlı gerek. Nefsi nasıl bağlayacağız? Nefs-i emmarenin kötü duygu düşüncelerine yenilmeden bütününü bağlayıp işlevsiz hale getirmemiz gerekiyor. Kişi nefsi emmaresini bağlamadığı sürece Cenab-ı Hakk'ın kapısını, hakikati, gerçekliği, cemali, didarı görmesinin de mümkünatı yok güzel canlar. Çünkü nefs-i emmare bizim ile Cenab-ı Hak arasındaki en büyük perde, en büyük sıkıntı, en büyük engel, en büyük berzah. Peki bizim bunu aşmamız lazım. Aşabilmemiz için de bizim nefs-i emmarede bulunan bütün kötü duygu düşünceleri kesinlikle bağlamamız gerekiyor. Kötü arzu ve istekleri bağlayıp kötü davranış ve eylemleri yapmamaya nefsi bağlamak deniyor güzel canlar. Peki eylem bizim sorumluluk alanımız. Bakın, kötü duygumuz oluyor mu? Oluyor. Düşüncelerimiz oluyor mu? Oluyor. Peki bu eyleme geçmedikçe günah oluyor mu? Şeriat kapısında olmuyor güzel canlar. Şeriat kapısında biri kötü düşünse, kötü hissetse, bunu eyleme geçirmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Ama tarikat kapısında artık her türlü kötü duyguyu, düşünceyi, eylemi bağlamamız gerekiyor. Biz de ikrar vermiş bir topluluğuz. Yani Güruh-u Naciye katılmak, Ehl-i Beyt'in didarını görme noktasında yolculuğa başlamış olanlarız. O zaman bizim gerçekten nefsi emmarenin bütün kötü arzu ve isteklerini bağlamamız gerekiyor ki Cenab-ı Hak kendisinde bulunan bütün güzellikleri bize bahşetmesi lazım.
Hakkın hakikatine ulaşmanın bir bedeli var. Gerçekliğe ulaşmanın bir bedeli var. Cenab-ı Hak diyor ki, benden beni istiyorsan, benden ilmimi istiyorsan, benden hazinemi istiyorsan, benim de senden isteklerim var. Sen benim isteklerimi yerine getirirsen, ben de senin arzunu, senin isteğine cevap vereceğim. Sen ne zaman sendeki var olan nefs-i emmarenin, yani benimle senin arandaki perdeyi kaldırır, nefs-i emmareni bağlar, orada zerre kadar kötülük yapmama koşuluna gelirsen, bende ne var ise ben bende var olan her şeyi nurumla senin içine dolduracağım. Ve sen bana benzeyeceksin. Sen benim özellik ve niteliklerime bürüneceksin. Onun için İmam Cafer-i Sadık'ın buyruğundaki bu nefsi bağlama noktası son derece önemli. Aslında geçen konularda işlediğimiz şeyler zaten nefsi bağlama noktasındaki uvuzlarımızı, yani organlarımızı bağlama noktasındaki anlatımlarımızdı. Nefs emmaresini bağlayanlar ahseni takvimde, bağlamayanlar ise esfeli safilin, yani aşağıların aşağısına düşerler. Biz aşağıların aşağısına, dibin dibine düşmek istemiyoruz. Zaten oradayız. Egomuz var mı? Var. Kibrimiz var mı? Var. Kıskanç mıyız? Hasetçi miyiz? Dedikoducu muyuz? Aklımızda bin bir türlü duygu, düşünce, bazen bunları eyleme geçiriyoruz. Hem kendimize hem başkasına zarar veriyoruz. Bakın aşağıların aşağısındayız. Peki çıkmak için ne yapmamız lazım? Yani ahseni takvim. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. Biz insanı en güzel şekilde yarattık demek, en güzel kim? Allah. O zaman insan o kadar güzel yaratılmış ki, fakat insan nefsi emmarenin arzu ve isteklerine uymakla o güzel yaratılıştan, o güzelliklerden uzaklaşmış. Bakın masumu çocuk tertemiz. Ama duyguları, düşünceleri, eylemleri değiştikçe yavaş yavaş Cenab-ı Hakk'ın nazarından, Cenab-ı Hakk'ın didarından uzaklaşıyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir su düşünün, menbadan çıkıyor. Tertemiz, pırıl pırıl. Akmaya başladığı andan itibaren çevresinde çeriği, çöpü toplaya toplaya gidiyor. Veya da başka küçük ırmaklar ona karışıyor ve bu şekilde bir kirlilik, insanoğlu da böyle.
Bakın büyüdükçe önce aile içerisinde, sonra sosyal çevrede, oradan buradan alıyoruz ve kirleniyoruz. Ne yapmamız lazım? Arıtmamız lazım. Peki nerede arıtacağız? Mürşid-i Kamil Pir'in dergahında, ocağında, onun irşadı içerisinde ancak arıtabiliyoruz. Güzel canlar, gerçekten bu yolda yalnız gitmek kolay olmuş olsaydı hiç kimsenin bir mürşid-i kamil pire varmasının gereği yoktu. Veya da doktor olmak isteyen birinin bu kadar okul okumasının da gereği kalmazdı. Bakın hep bir eğitimden geçiriliyor. En zor eğitim bu mu? Evet, en zor eğitim bu. Ama imkansız mı? Değil. Başarılabilir mi? Başarılabilir. Bir insanda Cenab-ı Hakk'a ulaşma arzusu bile Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gider. O zaman biz onun hoşuna gidecek her şeyle onu hoşnut edeceğiz. O da bizim istediklerimizi vermekle bizi hoşnut edecek. Onun için nefs-i emmarenin kesinlikle bağlanması gerekiyor. Nefs-i emmaresini bağlayan nefs-i mutmaineyi açar. Bakın, nefs-i emmaresini bağlamayan birinin, onu kınamayan birinin nefsi mutmaineyi, yani tatmin olmuş, mutmain olmuş nefse gelmesinin mümkünatı yok. Bir şeye daha dikkat edin. Bakın buraya da nefsi emmare diyoruz. Oraya da nefsi mutmaine diyoruz. Farkında mısınız? Demek ki nefsi mutmaine nefsin temiz olduğu yer. Nefsi emmare ise nefsin kirli olduğu yer. Demek ki bizim duygu, düşünce, davranış ve eylemlerimiz nefsimizin şeklini belirliyor. İlmimiz, irfanımız, kemaletimiz, marifetimiz hangi nefis mertebesinde olduğumuzu tayin ediyor. Nefs-i emmarenin hükmünde olanlar asla ve asla Cenab-ı Hak ile bağ kuramazlar güzel canlar. Ama nefsi mutmaineye gelenler ise Cenab-ı Hak ile bağ kurarlar. Velayet-i Suğra dediğimiz mertebeden başlayıp yukarıya doğru ulvi ve yüce manevi mertebelere doğru yolculuk eder ve onları edinmeye başlarlar. Nefsi emmare, emmare ne demek? Aslında emmare kötülüğü emreden nefis. Nefsi emmare insanı sürekli hataya, yanlışa, suça, kabahate, günaha, kötülüğe, Cenab-ı Hakk'ın sevmediği bütün kötü duygu, düşüncelere sevk eder. O zaman Allah'ın düşmanı kim? Nefs-i emmare. Peki bir adam nefs-i emmarenin nitelik ve özelliklerini taşıyorsa Allah'a düşman mıdır? Allah'a düşmandır.
Nefs-i emmarenin hükmünde olan herkes Allah'a düşmandır. Örneğin ben Allah'a inanıyorum, iman ediyorum. Meleklere, kitaplara, ahiret gününe, peygamberlere, ama nefs-i emmarenin bütün özellik ve niteliklerini taşıyorum. Güzel canlar, nefs-i emmarenin niteliklerinde olan bir kişi ne kadar ben Allah'ı, peygamberi, Ehl-i Beyt'i, 12 imamları seviyorum dese de sevmiyor. Neden? Niteliğin onların niteliği değil, özelliklerin onların özelliği değil. O zaman sevgi nerede kalıyor? Dilde kalıyor. Uygulamada, uygulama ve pratikte hiçbir şey yok. Bu yol dil ile ikrar, kalp ile tasdik etme yolu. Yani ben Cenab-ı Hakk'ın niteliklerini sayıyorum. Allah diyorum, Hak diyorum, Rab diyorum, Alim diyorum, Hakim diyorum, Ala diyorum, Badi diyorum, Bedi diyorum. Bakın Cenab-ı Hakk'a ait vasıf, nitelikler, onun isimleri. Ama sadece dilde söylüyor, yaşamıma geçirmiyorum. Bu ne demek? Nefsi emmareyi bağlamamak demek. Ama bizim işimiz ne? Bizim işimiz nefsi emmareyi bağlamak. Neyle bağlamak? Cenab-ı Hakk'ın nitelikleriyle, özellikleriyle, esmasıyla, ahlakıyla bağlamak. Nefs-i emmareyi bağlamak demek, bende bulunan bütün kötü duygu, düşünceleri, eylemleri bağladım. Artık kimseye zarar vermeyeceğim demek. Herkes kendi nefsi emmaresini bağlamış olsaydı güzel canlar, ne kendisine, ne başka insanlara, ne de diğer canlı varlıklara asla zarar vermezdi. Peki cümle varlık Cenab-ı Hakk'ın bir parçası, tecellisi, zuhuru, suduru ise Allah'ı seviyorum ama Allah'ın yarattıklarını kırıyorum, kandırıyorum, yıkıyorum, incitiyorum, döküyorum. Ne kadar uyumlu? Hiç de uyumlu değil güzel canlar. Bu nokta itibariyle kinimizi bağlayıp sevgi ve aşk kapısını açacağız. Küfrü bağlayıp iman ve ikrar kapısını açacağız. Cimriliğimizi bağlayıp cömertlik kapısını açacağız. Cehaleti bağlayıp ilim, irfan, hikmet kapısını açacağız. Benliğimizi bağlayacağız güzel canlar. Tevazu kapısını, alçak gönüllü olma kapısını açacağız.
Yani bizde bulunan bütün kötü duygu ve düşünceleri bağlayıp bütün güzel duygu ve düşünceleri açtığımız zaman buraya perde kalktı denir. Buraya ölmeden önce öldü denir. Buraya kendini bilip Rabbini bildi denir güzel canlar. Demek ki ölmeden önce ölmek ne demekmiş? Bütün kötü duygu düşünceleri öldürüp yeniden doğmaya, dirilmeye ölmeden önce ölmek deniyor. Nefs-i emmaresini ıslah eden, nefs-i emmaresini terbiye eden ölmeden önce ölmüş. Nefsi mutmaine ile de Cenab-ı Hakk'ın kapısını açıp onun cemaline, onun didarına, onun hakikatine, onun gerçekliğine nail olmuştur.